Merhaba Yenişehirliler. Merhaba Mersinliler. Mersin Yenişehir Belediyesi ve Yenişehir Belediyesi Kent Konseyi'nin düzenlediği Hayat Eve Sığar, Hayaller Eve Sığmaz öykü etkinliğine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Öncelikle çok değerli yazarımız Osman Şahin'i şimdi slide gösterimizde kendi sesinden ve kızlarının sesinden bir dinleyelim. Buyursunlar.
Bir gün anama sordum. Ana beni nerede, nasıl doğurdun diye. Yani köy enstitüsü imtihanına. Ve Mersin'e indiğimiz zaman denizi gördük uzaktan. Hiç hayatımda görmediğim ağaçlar, meğer muz ağaçlarıymış, palmiye ağaçlarıymış.
Şerif Gören'le yaptığım filmlerin içerisinde Derman'ın bir farklı bir çizgisi var. Bu da Osman abiden, Osman Şahin'den kaynaklanan bir yapı.
Boşlukta çürür kelam. Topraktan gelmemişse, toprağa dalmamışsa, kökünü salmamışsa.
Osman abi dedim, sana ve başkanımıza sahnede koltuk ayarladık dedim. Yok dedi, ben dedi orada oturmayacağım, ben halkımın arasında olmak istiyorum dedi. Kocaman bir alkış bu halkın adamına gelmez mi? <laughs> Bu süreçte neler oldu, neler yaşandı? Bu bilgileri de Yenişehir Kent Konseyi Kadın Meclis Başkanı Sayın Hüsniye Çelik anlatacak. Kendisini alkışlarınızla sahneye alıyoruz efendim.
Bugün buraya gelerek sevincimize ortak olduğunuz için hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Osman Şahin Öykü Etkinliği'ne destek veren Yenişehir Belediye Başkanımız Sayın Abdullah Özyiğit, Yenişehir Kent Konseyi Başkanımız Sayın Dilek Çakır ve değerli seçici kurul üyelerimize şükranlarımı iletiyorum. Toplumun en önemli paydası olan gençlerimize rehberlik etmek istedik. İlkokuldan bu yana sistem içinde sürekli bir yarışma halinde olan çocuklarımızı biz de yarıştırmayalım dedik. Bu nedenle yarışma yerine etkinlik olmasını tercih ettik.
Azra Özbariş, Karaya Vurmuş Balık adlı kendi öyküsünü sizlerle paylaşacak.
Sevgili Azra, hoş geldin.
Eğer üzüntüsüne direnmeyi bırakırsa biliyordu ki yanında oturan, arabayı sürmekle meşgul olan kadından bir ton laf işitecekti. Denize kavuşması balığın kendi ellerindeydi oysa. Genç kızın bunu öğrenmesi uzun zamanını alacaktı.
Alkışlar genç yeteneğimiz Azra Özbayır için. Kendisine teşekkür ediyoruz.
17 yaşında Fırat Nehri kenarında Kalemi köyüne öğretmen olarak atandım. Arkadaşlar, öğretmen okul deyince işte okulun adı yazılı, yerde de masalar var. Böyle bir şey yok. Misafirhanede yerde keçeler vardı. Masayı ben, yani kara tahtayı ben yaptım. Yaşar Kemal bana şunu sordu. Benim 400 sayfada anlatabileceğim bir olayı sen 4 sayfada nasıl anlattın? Sonra da sakın dedi, yaşlı kadınlarla yaşlı erkeklerin dizinin dibinden ayrılma. Onlar 100-120 sözcük ancak konuşurlar. Arkadaşlarıma anlatıyorum bunu. Ama dedi her sözcükleri bir hap haline gelmiştir.
Bu toprakların Türk ve dünya edebiyatına, Türk sinemasına armağan ettiği değerli hemşerimiz Osman Şahin'in adına kendi memleketinde ilk kez bir öykü yarışması düzenliyoruz. Değerli yazarımız, evrensel yazarımız kendi memleketinde liseli gençlerimizle ilk defa geniş çaplı ve farklı bir etkinlikle buluşuyor. Genç öykücülerimizin öykülerini bir kitapta toplayarak onların yazarlık yolunda ilk adımı atmasını sağladılar. Kent Konseyi Başkanımız Dilek Çakır'a, projenin fikir sahibi Hüsniye Çelik hanımefendiye ve ön seçici kurulda, seçici kurulda yer alan yazarlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biz şöyle bir şey yapacağız. Sunay Akın biliyorsunuz müzeci. Osman Şahin de çok biriktirmiş yaşamı boyunca. Yazmış, paylaşmış ama çok büyük bir hazneye sahip. Ondan çocuklarını istiyoruz. Haznesini istiyoruz. Onları bir müzede toplayacağız ve Osman Şahin Müzesi ve Kütüphanesi'ni Yenişehir'de oluşturacağız.
Şimdi çok değerli seçici kurul üyelerimizi de ben sahneye almak istiyorum. Başkanımız çiçek takdiminde bulunacaklar. Nazmi Bayrı. Alkışlar devam ediyor. Sadık Arslan, Abidin Yağmur ve İsmail Kul. Buyursunlar efendim.
Sandığını seçici kurul üyelerimize takdim edersek. Mithat Bey de geldi. Şey yapabiliriz. Evet. Ha. Hazır buradayken buyurun. İsterseniz. Veya